Selamlar, sevgiler, sevgili İkizler Burcu, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sıradan şöyle bir gidelim istedim. Sizler dilek tutarken fincanın dış kısmına bakayım istiyorum. Kendinizi çok olgun hissedeceğiniz bir döneme girmişsiniz. Daha böyle olgun, aileyi kol kanat geren, yüksek frekanslı ve yüksek korumalı, yüksek sahiplenmeli bir kişi olmuşsunuz. Yani karşınıza da şöyle daha güçlü insanlar çıkacak görünüyor. Şu andan itibaren fincanın enerjisi tam olarak şöyledir. Başlangıçta söylediğim gibi sizin enerjiniz yükselmiş ve yükselmeye devam ettikçe bu kararlılığınızda devam ederseniz şayet veya bundan sonraki süreçte böyle başlar ve böyle devam ederseniz karşınıza güçlü, karakterli, dürüst, ahlaklı insanların çıkacağının garantisi var bu fincanda. Sizin enerjinize oranla harikulade bir gidişat yakalayacaksınız. Bakalım size yol gösteren, okumak istiyorsanız okumanın yollarını açan, çalışmak istiyorsanız çalışmanın, işin yollarını açan, paranın daha çok getirisi olacağı işlerde aracılık yapacak olan, sizi eğer işin hani bir işe girmek istiyorsanız hadi gel bak şuraya başvuralım diyecek olan, bir yeteneğiniz varsa yeteneğiniz üzerinden sizi böyle daha çok size kazandıracak olan insanlar var fincanın dış kısmında. Yani sizin dış dünyayla ilişkiniz bundan ibaret. Ve sanki küs olduğunuz biriyle de barıştığınız görünüyor. Böyle sarıldığınız, ağlaştı, hani böyle yıllardır affetmediğin biri olur ya, sarılır, affedersin, ağlaşırsın ya sevinçten. Böyle o böyle sıcaklığı yakalarsın. Aynen öyle bir sarılma, kavuşma. Güzel bir görüntüsü var oranın, onu söyleyeyim. Böyle hani yıllardır olan, belki de o hayatınızdaki bu bolluğun, bereketin gelme sebebi de o barışmadan sonra. Çünkü bazen değil her zaman öyledir. Affedemediğin şeyler hayatında, affedemediğin kişiler, olaylar hayatında blokaj yaratır herkesin. Sizin de büyük ihtimalle sıkıntılarınızdan bir tanesi buydu ve halledilmiş bir mesele olarak hayatınızın, geleceğinizin önünden bu engel kalkmış oluyor böylece. Evet, şöyle bir fincanın dış kısmını konuştuktan sonra iç kısmını açayım istiyorum. Evet, içi tertemiz sayılır. Yani o dip kısmında çok bir şey yok. Çok şükür bir sıkıntı, derin derin düşünceler yok. Sadece geçmişinize bakacaksınız. Gelecekte size insanlar ne yaparsa yapsın, tuzaklara düşürmeye çalış. Bu fincanın enerjisi çok yüksek, söyleyeyim tekrar.
Yani böyle negatif bir şey gibi görünüyor. Birden pat dönüşüyor yani. Fincanda his olarak da beni dönüştürüyor. Biliyorsunuz yani konuşmalarını etkiliyor fincana bakanın. Kolektifin enerjisi. Yani siz ikizlerin enerjisi negatifleri de pozitife çevirecek kadar güzel enerjiler olacağı gözüküyor. Burada hayatınızda size bugüne kadar yanlış yapmış insanlara böyle uzaktan hani böyle bakarsın ya, sanki sadece böyle izlersin, anılarını izler gibi izlersin. Sana kötülük edenler, seni üzenler her neyse bu kişiler böyle uzaktan film gibi izleyeceksin yani. Diyeceksin ha yani çok komik, çok ilginç. Ben bu insanlarla nasıl arkadaş olmuşum, ne ilginç. Yani nasıl sorusunu sormayın. Biliyorsunuz nasıl sorusu şunu getirir. Mesela soracak olursanız yani şu an ben öyle söylediğim için. Şöyle söyleriz bazen. Aa nasıl da yapmışım. Nasıl da yapmışım demek tekrar yapmaya insanı sevk ediyor enerji olarak. Evrenin enerjisi böyle çalışır derler ve öyle de olur. Hani deriz ki ay gördün mü nasıl saygısız, nasıl geçimsiz biri, sonra bir bakarsın kendimiz öyle oluruz. Hani büyük konuşmanın eşittir anlamı gibi nasıl sorusu ya da işte nasıl sorusunu şöyle sorabilirsiniz. Nasıl daha fazla kazanabilirim? Nasıl daha şöyle olabilir, böyle olabilir diye konuşursanız onu da çekersiniz hayatınıza. Yani söylemek istediğim sevgili İkizler Burcu, fincanın enerjisi, iç kısmının enerjisi sizin kendi negatifliklerinizi de pozitife çevirecek demektir. Yani sen hayatında biriyle ilgili partnerin, yani sevgilin ya da eşin ya da herhangi biriyle ilgili düşüncelerini de değiştireceksin. Yani sana kötülük etmişleri de hayatından uzaklaştırıyorsun. Uzaklaştırıp farkındalığını arttırmış oluyorsun ve genelde böyle negatifleri uzaklaştıran insanlar hani böyle yalnızlığa gömülür, mutsuz olur ya, sizin öyle bir mutsuzluğunuz yok. Yani siz sadece olgunlaşmanın tadını çıkaracaksınız. Olgun bir insan olmanın farkındalık ne güzelmiş, ne güzel şeymiş dedirtecek hayat size. Sizinle beraber. Şimdi burada sanki 3-4 kişi, 5 kişi gibi duruyor ya, bu sizin kendi yükselmiş frekansınız, enerjiniz de demek aynı zamanda. Uyanık oluşunuz, hazır cevap oluşunuz. Bakın burada hazır hazır cevapları yerleştiriyorsunuz. Burada gözleriniz açılmış. Şöyle söyleyeyim, bu kiminize göre tek bir kişidir, kiminize göre aile desteğidir. Ya ailenizin çok büyük desteğini alacaksınız, size kötülük yapanları ezip geçeceksiniz. Biri sizin sözcünüz olacak, biri konuşmacı, biri karşı tarafa hemen işte cevap yetiştirecek, biri onları gözlemleyecek. Yani her halükarda gözünüz kulağınız olacak kişiler de var aynı zamanda. Bu arkadaş çevrenizden destek de demektir. Çünkü sizin enerjiniz yükseldikçe çevrenizden destek de görürsünüz, destek de alırsınız. Onu da söylemiş olayım.
Birilerinden şüphe duyuyorsunuz. Birisi birisinin sanki kulağınıza bir dedikodu da gelecek, onu da söyleyeyim ama tavsiyem odur ki bu kadar enerjiniz yükselmişken size gelen sözleri dinlemeyin bile, direkt yolunuza devam edin. Biri laf taşırsa iş yerinde, bir yerde, aile içerisinde, yani bu kadar kararlıyken, bu kadar hayatınız olumlu yönde ilerlemeye başlayacakken ve devam edecekken herhangi bir engelin bunlara negatif yönde tesir etmesine izin vermeyin, onu söylerim. Zamanında biri bir şeyinizi mi çalmış, değerli bir altınınızı, bir parça çalınmış evinizden ya da sizden. Bu olay sanki ortaya çıkacak. Böyle o kişi aynı hatayı bir daha yapacak görünüyor ve o kişinin foyasını başka biri ortaya çıkaracak ve orada aydınlanma da yaşayacaksınız. Aa, bir zamanlar bak ben de onunlayken, gezerken, şöyleyken bak ben de yaşamıştım, başkasından şüphelenmiştim. Hatta kendimden şüphelenmiştim, kayıp mı ettim diye, ama bak o kişiymiş, olabilirmiş dedirtecek ama olamayabilirdi, onu da söyleyeyim. Hani olabilir, siz kaybetmişsinizdir, o kişi başkasına çaldırmıştır gibi de düşünebilirsiniz. Eğer çok değerli bir şey değilse ve çok zamanda çok kötü şeyler yaşamadıysanız, işte uygun bir şeyse böyle çok da peşine düşmeyin ama hani tabii ki çok değerli ve meblağ olarak yüksekse tabii ki yine de bu gözlemleyin. Yani direkt söylemeyin, gözlemleyin. Ona göre devam edin. Onu da söyleyeyim. Çünkü hiç yoktan bir karma yaratmayın o kısımda. Gözümüzde görmediğimiz bir şeyi bilemeyiz tam olarak. Evet, şu kısım birazcık daha bana düşmanları, kötüleri, size zamanında böyle acı çektirmiş olan birilerini öylesine bir ezme şekliniz olacak ki, yani nasıl söylesem kendi kuyularına mı düşüyorlar kazdıkları, hani gerçekten bedelini ödeyecekleri dönem gelmiş. Böyle arkalarına bile bakmadan koşarak gidiyorlar. Yani kendi hayatlarıyla meşgul olacakları görünüyor sevgili İkizler Burcu. Hani bazen şey dua edilir ya, Allah'ım o bana bu kötü günleri yaşatan insana öyle bir uğraşı meşgale ver ki benimle uğraşmaktan vazgeçsin. Elini ayağını benim üzerimden çeksin. Sanki böyle bir dua etmişsiniz. O duanız öylesine bir kabul olmuş ki. Hani zaten ilahi adalet var. Gerçekten insanların bir kısmı inanmıyor olabilir ama kendimizde de görüyoruz. Biri hakkında en ufak bir söz söylesek ben kendimde görüyorum. Birine aa şu da mı böyle dediğim an sınanıyorum. Yani o kadar önemli ki. O yüzden hiç korkmayın. Size zamanında çok büyük haksızlıklar edilmiştir. Yuvanıza, ilişkinize, çoluk çocuğunuza, maddi manevi her şekilde hakkınıza giren herkes şu an bedelini ödüyor. Fincan da bunu çok feci bir şekilde onayladı. Yani acayip hissettim bunu.
Arkalarına bakmadan şehir değiştirecek olanlar görünüyor. Evini pılını pırtını toplayacak olanlar görünüyor. O yüzden böyle ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız. Çünkü diyorum ya, fincanın başından beri frekansınızın yükseldiğini söyleyebilirim. Ve frekansı yüksek yani. Aurası, koruması, enerjisi yüksek insanlar daha az hasta olurlar. Ve daha az tesir alırlar. Ve daha motivedirler hayatta. Ve birileri bir şey yaptığı zaman kolay kolay yenik düşmezler. Çabuk toparlanırlar. Siz de böyle bir duruma geçmişsiniz. Çok güzel bir fincan, çok güzel, çok çok güzel. Melek enerjisi, kelebek enerjisi, çok güzel koruma enerjisi de var aynı zamanda. Diliyorum bu enerjiniz, bu durum devam eder ve hayatınız bir önceki dönemden çok daha sağlık dolu, bolluk dolu ve şans dolu olur. Hoşça kalın.